Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dik açı, geniş açı ve dar açı öğreneceğiz. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dik açıya geldik. Dik açı 90 derecedir. Evet, şimdi göstereyim. Bu şekilde. Evet, şimdi çalışma masasına geçelim. Bu demir. Evet, şimdi ise geniş açıya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geniş açıya geldim. Geniş açı 90 dereceden büyük olan açılardır. Evet. Bu şekilde. Şimdi ise diğer örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise geniş açının bir diğer örneğine geldik. Geniş açı 90 dereceden büyük olan açılardır. Evet. Bu şekilde. Evet, şimdi ise dar açıya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dar açıya geldik. Dar açı 90 dereceden küçük olan açılardır. Evet, çatı, maket evin çatısı. Evet. Şimdi askılığa geçelim. Askılığın ise bu kenarı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, bugün size açıları anlatacağım. Açılarda iki tane doğru, iki tane doğru parçasının iki tane ışın vardır. Açıların da adları vardır. Mesela adlarını biz onların ölçülerine göre. Şimdi bizim 5 tane açımız vardır. Dik açı, doğru açı, dar açı, geniş açı ve tam açı. İlk önce dik açıdan başlamak isterim. Dik açıyı şöyle ilk önce şekilde göstereyim burada. Ona göre eşyalarımı göstereceğim. Dik açı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan adı üstünde dik açı. Şimdi eşyalardan göstereyim. İlk şuraya geleyim. Şurada bakın arkadaşlar. Bir dik açı, şuradan da bir dik açı olabilir. Mesela yukarıdan da böyle aşağı dik açı. Evimizdeki televizyon da dik açı olabilir. Biz bu arada dik açıyı ışınlarla yapıyoruz. İki tane ışından yapıyoruz. Şimdi ise dar açıyı göstereyim. Dar açıyı da yine burada göstereyim arkadaşlar. Dar açıda adı üstünde dar olan açılara biz dar açı diyoruz. Şuradan. Dar açı. Dar açı olabilir. Dar açı en fazla 89, en az ise 1 derece olabilir. Şimdi ise doğru açıyı göstereceğim. Doğru açı da şöyle doğru parçasından göstereyim. Doğrunun açının ise şuradan bir bombeli olacak şekilde. Bu arada doğru açı ise 180 derecedir. Evdeki doğru açılara bakalım. Mesela şuradaki uzuna giden bir şey. Şuradan biz mesela şuraya bir tane hamur koyayım. Hamurdan şuraya koyduğumuz zaman burası böyle 180 derece oluyor. 180 derece oluyor. Şimdi ise geniş açıyı göstereyim.
Geniş açıda yine böyle. Geniş açıda böyle arkadaşlar. Mesela geniş açıyı mesela bizim aynada gösterebiliriz. Aynada altıgende gösterebiliriz aynada. Mesela aynada göstereyim. Aynada da gördüğünüz üzere şuradan buradan şurası böyle komple bir geniş açı. Böyle gösterdim. Şimdi ise tam açıyı göstereceğim. Tam açıda şöyle arkadaşlar. Tam açıda böyle. Tam açı ise 180 değil. Çünkü 180 çok benziyor ama 180 değil. Mesela buradan bir bombeli, buradan bir bombeli. Biz buna diyoruz. Mesela şunu şöyle yaparsak da burası bir 90. Mesela şuraya çizelim. Buraya kare diye. Burası kare diye. Bunun toplamı 360. 360 ediyor. 4 kere 4 kere 90 360 derece. Bay bay arkadaşlar, bu kadar açılar.
Arkadaşlar bugün size evdeki açıları göstereceğim. Bu doğru açı. Gördüğünüz gibi. Bu dar açı. Bu dik açı. Bu da geniş açı. Arkadaşlar videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim.